Kitabımda şöyle bir cümleye yer verdim. Demirin tam çıkmadığı durumlarda mesela 415 santimlik parça kesilmesi gereken fire vermemek amacıyla 400 santim kesilmesine müsaade edilmemelidir dedim. Peki ben bunu neden dedim? Biliyorsunuz ki bindirme boyları beton sınıfı ve demir sınıfı ile doğru orantılıdır. Ekrana gelen yerden 16'lık bir demir kullanalım. 30'luk da bir beton dökecek olursak 65 santim bindirmemiz olması lazım. Hemen ekrana gelsin. Bizim 1.80 aşağıdan gelen bir filizimiz var. 1.80'i çektik. Yukarıdan geldiğimiz filizi bu orta bölgede 65 santim birleştireceğiz. Bunda hiçbir sorun yok. Peki biz bu demiri 1.20 çekersek, demiri kısa bırakırsak 65'i yakalamak için filizi aşağıya indirdik. Ne oldu? Bindirme bölgesi aşağı tarafa kaydı. Diyelim ki fazlası göz çıkarmaz dedik ve demiri yukarı uzattık. Bayağı bir uzun kestik. Bu sefer yukarıdan gelen filizi aşağı indirdiğimizde ya 65'ten fazla yapacağız ya da yukarıda bırakacağız. Her halükarda bindirme boyunu yukarıda bırakmış oluyoruz. Demirin kısa kesilmesi ya da çok fazla uzun kesilmesi bindirme boyunun yerini değiştirip moment tarafına bizim bindirmeyi kaydırdığı için demirin bu kadar kısa kesilmesine veya çok fazla uzun kesilmesine müsaade edilmemelidir.